Evet, caminin girişi arkadaşlar. Şöyle minareleri burada. Burada da Süleyman Han Türbesi diyor. Türbelere uğrayacağız şimdi. Allah bismillah. Selamun aleyküm kabir ehli. Burada gördüğünüz gibi girişte eski mezarların yapılmış şeyleri dikkatimi çekti. Evet. Allah razı olsun. Şöyle. Buraya Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesine geldik şu anda. Burada Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri hakkında bilgiler yazıyor. Burası arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz yer Kanuni Süleyman'ın türbesi oluyor. Hemen karşısında da aman aman. Hemen karşısında da burası da Hürrem Sultan Türbesi. Bu görmüş olduğunuz yer. Şu an çok fazla kişi geliyor, gidiyor. Onun için türbenin içerisine girmeyi düşünmüyorum. Bir de koronadan dolayı biliyorsunuz tedbirli almamız gerekiyor. Onun için birer dua edip gideceğiz.